Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika P U B G'nin yeni bölümüne karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerindedir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Evet dostlar, iyi seyirler. Like atıp abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Ben bu sefer Disciple'la oynasam mı ya? Disciple dostlar bayağı iyi. Yani değil mi? Ya tek atar mesela. Yakın temasta on ikilik adamı bitiririm. Heh. Tamam, bu daha iyiydi. Daha seri. Aa, bunda mıydı mermisi var? Ama olsun, bunda daha seri olduğu için daha kolay olabilir. Ama en oha nasıl? Ama en iyisi P doksan iki ya. Şimdi yalan yok. Aa, iki tane A V M mi bulmuş? Yok, biri M yirmi dört galiba. Heh. Şöyle. Aa, mermisi gözüküyor. Normalde gözükmüyor ya. Heh. En azından nereye ateş ettiğimi bilmiyorum. Aynen. Şunları, aha bir tane daha. Oğlum bu harbiden bu Mosinleri ben çılgınla anlamadım. Sürekli Mosin ya. Dostlar bence var ya. Oy M yirmi dört. Aa, çok güzel. Dostlar ben bir şey söyleyeyim. Bence yeni güncellemeden sonra yani bu Mosin'e var ya. Yani benim tahminim ama. Bence
Selamünaleyküm.
böyle biraz mesafesi azaltıldı gibime geldi. Değil mi? Selamünaleyküm dedim. Yoksa ben mi yanlış duydum?
Selamünaleyküm.
Ha, o demiş.
Sesim geliyor mu? Gitmiyor mu?
Aleyküm selam.
Sesim geliyor mu abi?
Aynen geliyor. Bir dakika şunu.
Abi şimdi alan olmalıyız.
Aynen doğru söylüyorsun.
Adam. Abi bir tane A V M vereyim mi sana?
Sen...
İstersen.
Yok kanka sağ ol ya. On...
Vereyim mi?
Teşekkürler, onlar sende kalsın.
Tamam sen söylüyorum.
Tamam tamam, sıkıntı yok, eyvallah.
Ben Mayta'ya gidecektim. Yetişemedim ya.
Sıkıntı yok ya.
Orada çok adam atladı yoksa.
Aynen.
Atlayamadım. Uçağın önü de değişikti. Gel gel. Bunlar alana gidecekler. Mayta'dakilerini vuracağız hepsini.
Aynen. Çok güzel olur.
Yani bize burada tutsak dediğim yerde.
Marked a location.
Adam çocuklar iyi.
Uzanırız, onlar gelir.
Aynen. Şu evde pusalım mı? Bu evin hem balkonundan da vurabiliriz.
Enemies ahead.
Ama öyle yapsak burayı görmeyiz. Belki adam buradan çıkar gelir.
Ha tamam.
Bir de değişik işte.
Marked a location.
Ha burada ay, çok güzel olur. Tepe de var. Çok güzel ya. Burada adam yok. Hiç ses çıkartmıyor.
Aynen öyle. Bana ah. Beş altı. Buna çok az geliyor. Şöyle yaklaşsa nasıl olur acaba?
Adam gelmiyor ki.
Aa Barış bura öldü. Barış bura. Bak. Kanka buradan nasıl adam gözükmüyor? Allah aşkına ya.
Adam yok.
Bal dört yola işte mis gibi de adamlar gözüküyor. Aa oyun alanına gidiyor.
Gel gel.
Tam bu alan o kadar da fazla vurma.
Belki alttan gelmişlerdir.
Kankanın kimse yok bak.
Ama hikaye kimse atlamamış ki. Kendimizi
Aynen kim yoklar. Kanka şu köprüyü tutalım mı? Köprüden geçenleri vururuz.
Tamam, iyi olur.
O Malta'ya.
Direkt köprüyü.
Malta'ya atlamışlar ama ölmüşler. Bir sürü kişi alan, alan, alan oyun alanına gitti. Aha. Yok ben bir şey söyleyeceğim de. Elektronik para bulmam.
Ben arkadan korkuyorum. Belki gelip de sıkar.
Ha, oyun alanına giden bir sürü kişi vardı. Büyük ihtimalle onlar e, o Malta'daki insanlardı bence.
Ondan da doğru.
Ya palayı al ya.
Arkana alan yavaş duruyor.
Ben gelirse
Belki çıkmıştır buralarda. Yoksa kalırsa baskın bir tek tek bayılır.
bam bam bam. Aa, Nova'dakiler de ölmüş. Yok, Nova'da alan var ya.
Ulaşalım her yeri.
Nova'da
Varsa işini bitirek.
yok, yok. Şöyle biraz daha sekiz yapalım.
Bence diyorum hepsini hepsi kimse burada değil. Deniz tarafında.
Ha, gel köprüden geçelim ya. Sıkıntı yok.
beş elli altı var burada. Bu kurmalı da vardı ya onun için. Adam var mı?
Yok yok ya, öylesine sıktım.
Tamam.
<laughs> Şimdi buradan köprünün üstüne çıkılıyor mu? Keşke çıkılsa. Ya şuraya diyorum ben. Şuraya çıkılıyor mu? Oraya çıkılmıyor.
Adamda fişek çıkıyormuş bakıyorsun. Adam atıyor, Grozo'yu alıyor, M iki yüz kırk dokuzu alıyor. Çok güzel.
Aynen. Öyle yapıyorlar. Ben dürbün nişancıyım lan ya. Silah lazeri bile yeter ya. Silah. İnşallah bir P doksan. Abi o dostlar var ya, bu akrep bulanlar. Yani oyunu genel yüzde yüz kazanıyor zaten. Bence kazanır yani. Bakalım şurada adam yok. sekiz ile bakalım. Aa, oraya adam girmiş ama. Oraya girilmiş. Aa, uç.
Gene arkaya gidiyoruz. Ya Rabbi bu ne?
Oğlum olan ne? Bir dakika. Nova'dakiler Milit Aa, Milita'ya vermişler zaten.
Arkaya gitmeyelim. Bak alanın ortasına bak.
Ay,
Buraya gideceğiz bak. Alan burada bitiyor. Ha burada.
aynen. Gitsin. Hiç korkmuyor. Çıkan olursa da
Allah şöyle bir tane insan göremedik yani. Denize bak denize. Belki diğer taraftan adamlar gelebilir.
o zaman şöyle bakalım bize. Gözle. Aha.
Ha sıkıyor sıkıyor arkadan sıkıyor.
Ama aa, o çocuğa sıkıyor.
Gel gel arkadan sıkıyor susturucu.
Bana değil ama.
Gel gel.
M yirmi dört ile bir quick scope.
İki numara gel gel. Nasıl siktir lan nasıl?
Aha, benim önümde. Ha, adam benim önümde. Bana çok yakın adam.
Bana da bir tanesi ara.
Ya buradan gözükür mü ki bir dakika. Adam önümde, vallahi önümde ya. Yatıyor. Bir şöyle. Oğlum çocuk ölecek. Çocuğa bir tane.
Bir dakika, şimdi akrep vardır beni vuracak diye korkuyorum. Ha, ben yolu sislemeye çalışacağım. Ee, gelebilirsen gel.
Bana yardım edebilirsen.
Ya hadi be.
Ya nasıl görüyor kafamı ya? Ben böyle oynuyorum.
Ya buradakiler de bu nasıl sıkıyor?
Nasıl görüyor kafamızı? Ben anlamayacağım. Ben çıkıyorum ya.
Bir tane sıkıyor boşuna ya. Beni görmedi şu an. Ah ah. Giderken onu vuracağım. Yes. Ah bir dakika, oyun alanı tutacağım ya. Çocuklar benimle beraber gelmiş, ne yapayım? Oha şeye bak. Yallah lobi ya. Çok oynadın kardeşim sen. Bu. Yani çok yaşadın. Acayip pis fazla yaşadı şu oyunda ya. Ama tabii ki de şans da vardı. Bir çocukta ne vardı? R kırk beş. Allah. Bizi vallahi gönderirdi yallah lobiye. Bir susturucu keskin nişancı diye şunları. Biraz daha tam doksan sekiz saniye yeterli. Ne alana gireceğim. Abi adam iki kişi ne olacak? Kanka oraya sıkılmış. Bir dakika. Şöyle. Abi beni bir dakika görmedi. Vallahi görmedi. Bunu bununla vurabilirim. Vallahi onu bununla vurabilirim. Bir dakika. Ah. Oğlum çocuk Türkmüş la. Kanka kusura bakma ya. Şey, şey o silahla vurduğum için.
Düşmanın yeri önemli. Şu A V M ile hiçbir süre için. Ha? Kanka sen hayırdır ya? Oğlum bunda beni görmüyor mu ya? Nerede o şu an? Ha, yolcu. Bir dakika. Hala görmedi. Yandık bu arada. Abi. Abi niye basmadı? Seni. Evet dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.